Yeniden merhaba sevgili izleyiciler. Ee, günün manşetiyle moderatöre devam ediyoruz. Bugün yirmi dört Genel Yayın Yönetmeni Yiğit Bulut'la birlikteyiz. Yiğit Bey merhabalar, hoş geldiniz. Biraz geç başladık çünkü Başbakan Erdoğan'ın konuşması vardı. Canlı olarak ekrana getirdik. Bugün Dünya Tütünsüz Günü ve Başbakan Erdoğan'ın hem e, sigara konusunda, sigaranın zararları konusunda önemli yine mesajı ve uyarıları oldu ve oradan da son günlerde gündem değerini koruyan içki düzenlemesi tartışmalarına değindi. E, biz de bu konuyla başlamak isteriz, değil mi?
Evet.
İçki tartışması, içki düzenlemesi tartışmasıyla.
Şimdi her şeyden önce ben bir vatandaş olarak şunu söylemek istiyorum. Türk halkı içki, yani alkol ve tütün lobisine karşı bu kadar sert bir savaş veren bir başbakana sahip olduğu için çok şanslı. Bir vatandaş olarak bunu söylüyorum. Neden çok şanslı? Çünkü alkol ve tütün lobisi trilyon dolar büyüklüğünde lobilerdir. Bakın milyar dolar değil, trilyon dolarlık lobilerdir. Ve alkol ve tütün lobileri ülkelerde başbakan devirir. Ülkelerde siyasi ve ekonomik darbe yapar, ülkelerde bakan devirir, kelle koparır. Ama bütün bu gerçeklere rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti Başbakanı inandığı yolda tütün ve alkol lobilerine karşı çok ciddi bir savaş açmış durumda. Dolayısıyla Türk halkı gerçekten bu anlamda çok şanslı. Bakın geçen gün yolda yürüyordum. Bir teyze çıktı karşıma. Dedi ki evladım dedi, ben hayatımda AK Parti'ye oy vermedim. Hiçbir şekilde de vermeyi düşünmüyorum önümüzdeki süreçte. Çünkü ben dedi C H P geleneğinden gelen bir ailenin kızıyım. Üç erkek oğlum var, bir kocam. Dördünü de alkol ve sigara yüzünden kaybettim. Eğer dedi başbakan bu alkolün tüketimini tamamen yasaklasın, bundan sonra hayatım boyunca onun peşinden gideceğim dedi. Bakın şimdi bunu örnek olarak veriyorum. Hani bizim basın diyor ya yok hayat tarzına müdahale ediliyor, insanlar mutsuz şöyle böyle. Hiç alakası yok. İnsanların yüzde doksanı çocuğunun alkol ve sigara lobilerinin tuzağına düşmesinden gerçekten çok ciddi anlamda şikayetçi. Dünyanın hiçbir medeni ülkesi yoktur ki parklarda, bahçelerde bira içilsin Türkiye gibi. Dünyanın hiçbir medeni ülkesi yoktur ki sokakların içinde, arabaların içinde üç dört tane çocuk otursun bira içsin, gelene geçene musallat olsun. Dünyanın hiçbir ülkesi yoktur ki bizim bazı şehir merkezlerindeki barlar sokakları gibi apartmanların altında barlar olsun, restoranlar olsun. Bakın bunlar ayrılmış bölgelerdir. Çocuk annesiyle birlikte okuldan çıkmış, eve gidiyor. Dört tane ayyaş orada oturmuş apartmanın altında bira içiyor. Kadına musallat oluyorlar. Her gün yaşanıyor bunlar. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de. Her gün yaşanıyor. Kimse onların alkol tüketmesine karşı değil. İstediği kadar içsin. Çatlayana patlayana kadar içsin. Ama onun alkol içtiği yerde o çocuğun bulunmaması gerekiyor. Dolayısıyla bunların düzenlenmesi gerekiyor. Bakın bizim basın bu konuda öyle bir ters propaganda uyguluyor ki Sanki alkol ve sigara lobisiyle kol kola girmişler, vatandaşı zehirlemek için and içmişler. Ben size bir örnek vereyim. Amerika'da Central Park'ta hep örnek veriyorlar özgürlükler ülkesi diye. Central Park'ta gidin bir kutu bira alın ve için. Bakalım polis size nasıl davranıyor. Sözle uyarı yok, fiziksel müdahaleyle karşılaşırsınız. Veya gidin Amerika'da bir çocuk parkında çocuklar sallanırken karşıdaki banka oturun, bir kutu bira açın ve içmeyi deneyin. Daha kapağını açtığınız anda polis copunu kafanıza yersiniz. Sözlü uyarı olmadan.
Ama tabii bu, bu Türkiye'de de makul ve normal karşılanan bir şey değil herhalde.
Hayır, Türkiye'de çocuk parklarında bugün bugüne kadar serbestti Türkiye'de çocuk parklarında.
Müsaade edilmiyor çocuk parkının içinde yanında içki içilmesini, sigara ve içki içilmesini, öyle mi?
Bugüne kadar serbestti. Bakın Sayın Başbakan örnek verdi. Çocuğunu sallarken adam kutu birayı açmış içiyor. Diğer çocuklar da onu seyrediyor. O kendi çocuğu dahil. Hadi kendi çocuğuna acımıyorsun dedi. Öbür çocuklara da mı acımıyorsun? Şimdi Türkiye'de öyle bir başıboşluk vardı ki bu konuda. Bu düzenlemeyle birlikte bir kısım kurallar getirildi. Ve şu, şunu söyleyeyim size. Hala Amerika ve Avrupa'nın gerisindeyiz düzenlemeler açısından. Ben size bir örnek vereyim. Daha önce vermiştim. İki tane dava dosyası. Amerika'da üç tane Amerikan vatandaşı genç. Gerçek Amerikan vatandaşı, yani sonradan olma falan da değil. Onu söylüyorum ki hani onlara sanki karşı yapılmış bir hareket olduğu anlaşılmasın diye. Üç Amerikan vatandaşı ve süpermarketten sekizli bir kutu bira alıyorlar. Sekiz tane olan bir koli. Arabaya yüklerken bir tanesini düşürüyorlar. Yolda hızdan dolayı polis çevirmesine takılıyorlar. Polisle sürtüşüyorlar. Arabanın içini arıyor polis. Diyor ki sekizinci kutu nerede? Sekizinci kutu bulunamadığı için yolda tükettiğiniz suçlamasıyla iki yıl hapis cezasıyla mahkemeye sevk ediliyor. Yine örnek veriyorum bakın Avrupa'dan ve Amerika'dan. Bir kişi iş yerinde bir şişe şarap içiyor, yarısını içiyor, yarısını mantarını takıyor. Bir yine Amerikan vatandaşı bu. Diyor ki geri kalanını eve götüreyim. Yolda giderken polis çevirmesine takılıyor. Polis diyor ki bu şişenin yarısını nerede içtin? İş yerinde ev arasındaki alkol transportasyonu, yani alkolün taşınmasıyla ilgili mekanlar arasındaki kanuna muhalefetten iki yıl hapiste mahkemeye sevk ediliyor. Çünkü onu durduğu yerde içtiğini, yani yemekte içtiğini ispatlayamıyor. Arabada içmiş muamelesi yapıyorlar. Şimdi Türkiye'de öyle bir başıboşluk vardı ki arabada da alkol tüketiliyordu, yolda da alkol tüketiliyordu, okulda da alkol tüketiliyordu. E, kapalı olmaması gereken iş yerlerinde orada burada da alkol tüketiliyordu. Her yerde Türkiye'de alkol tüketimi serbestti. Ama Amerika'da ve Avrupa'da bu otuz yıldır, kırk yıldır, elli yıldır düzenleme altındadır.
Bizim basın bunların hiçbirini görmez. Türkiye'de bu düzenlemeye gelir takılır. Hiçbir hayat tarzına müdahale yok bunda. Bakın kim ne istiyorsa içer. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin buradaki görevi on sekiz yaşını geçmiş vatandaşlarına alkol içemezsin, sigara içemezsin demek değil. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin görevi bir, vatandaşını kendini bağımlı hale getirmeye çalışan lobilere karşı korumak. İki, kendi çocuklarını ve gençlerini bu lobilerin Türkiye'deki faaliyetlerine karşı korumak. Şimdi bakın, çocuğunuz var sizin de. Nasıl hesap yapılıyor biliyor musunuz? Türkiye'de bir alkol firması. Türkiye'de alkol üretimi yapan bir firmayı satın aldı. Diyor ki Türkiye'de bir milyon bağımlı insan var. Bunların yüzde yirmisi bizim ürünü kullanıyor. Diyelim, örnek veriyorum. iki yüz bin kişi bizim ürünü kullanıyor. Bu iki yüz bin kişinin çarpanı var. Bu iki yüz bin kişinin yaş ortalaması yirmi ise otuz yıl ekleniyor üstüne. Eğer otuz ise yirmi yıl ekleniyor. Ve ortalama otuz üç yıldır bunların eklediği. otuz üç yıllık çarpanı otuz üç yılda o iki yüz bin kişiyi de her sene yüzde on arttırdığını varsayıyor bağımlı hale getirerek. Onların otuz yıllık nakit akışını bugüne indirgiyor. Ve bugüne indirgediği zaman o alkol firmasının değeri üç buçuk milyar dolar çıkıyor. Bakın alkol firmalarının fiyatları böyle hesaplanır. Nasıl? iki yüz bin kişi diyor. Her sene bunu iki yüz bin kişi yirmi bin kişi arttıracağım. otuz yıl ortalama daha yaşar bunlar. otuz yaşındaysa altmış yaşına kadar yaşar. otuz otuz üç yıllık ortalamayı alıp otuz üç yıllık nakit akışını bugüne indirgeyerek üç buçuk milyar dolarlık bir değer buluyor. Bu nedir biliyor musunuz? Bu insan ticaretidir. İnsan sağlığı ticaretidir. otuz sene sizi, beni, çocuğu, çoluğu, genci zehirleyeceğini varsayarak oradan bir nakit akışı bugüne indirgiyor. Onu götürüp bankaya veriyor. Banka da buna kredi veriyor. Bakın böyle korkunç çalışıyor bu sistem.
Evet.
Şimdi sakın hiç kimse, alkol firmasının Türkiye'deki genel müdürü açıklama yapıyor.
Peki.
Türkiye Cumhuriyeti bilmem ne yapıyor, fazla ileri gidiyor. Sen fazla ileri gidiyorsun kardeşim, haddini bil. Arkanda İngiltere var diye, şu var diye, bu var diye başka bir ülkenin alkol firması ne gelip burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarını zehirlerim açıklaması yapamazsın. Haddini bil. Sen haddini bil. Biz sana çoluk çocuk otuz üç yıl boyunca insan kaynağı mı sağlamak zorundayız? Sen onun nakit akışını bugüne indirge, cebin para dolsun diye. Onun için bugün devlet devlet gibi bir mekanizma haline geldi. Eskiden Türkiye'de devlet yoktu, bakın çok açık söyleyeyim. Devlet nasıl bir şeydir biliyor musunuz? Bir at gibidir. Hükümet devletin üstündeki sürücüdür. Hükümet devlete, yani sürücüsü ata sahip çıkarsa devlet ayağa kalkar. Şimdi bugün devletin ayağa kalkması sayesinde bu düzenlemeleri yapabiliyoruz. Eskiden alkol ve sigara lobileri bu ülkede başbakanlara posta koyuyordu. Alkol ve sigara lobileri medyayla kol kola girip bu ülkede bakan düşürüyordu. Sağlık Bakanı'nın kellesini kopardılar.
Onun için Başbakanın bu mücadelesi çok onurlu.
Peki.
Hı hı. Bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları adına çok ileriye dönük umut veren bir mücadeledir. Ve emin olun bakın, alkol ve sigara lobisi terör örgütlerinden de daha tehlikelidir. Alkol ve sigara lobisi Ergenekon'dan da daha tehlikelidir. Finansal Ergenekon'dan da daha tehlikelidir. Çünkü çap olarak trilyon dolarlık bir büyüklüktür.
Yiğit Bey, e, biraz geç başladık diye e, şey gündemde de tartışmalı e, malum pek çok konu var.
Evet.
İsterseniz buradan hemen size dün e, TÜSİAD e, Yüksek İstişare Kurulu toplantısında Haşim Kılıç'ın e, bugün de gazetelere yansıyan sözlerini sorayım.
Bir, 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 bakın, bakın.
Buyurun.
Şimdi e, bizim basın maalesef sanki ileride açılması planlanan bir kapatma davasına sanki delil hazırlıyor. Bakın bir tane gazetede, örnek vermeyelim, ismini göstermeyelim arkadaşımızın. Alkol kullanan fişleniyor mu diye yazı yazmış. Milliyet gazetesinde bir yazar. Altına da diyor ki aile hekimleri gittiğin zaman soruyor alkol kullanıyor musun diye oraya çarpı koyuyor. Ya bütün dünyada ve Amerika'da, Fransa'da, İngiltere'de, İsveç'te aylık tarama yapılır. Kim hangi maddeyi kullanıyor? Bu aylık tarama Sağlık Bakanlığı raporlanır ve o fişlenir ve ülkedeki istatistik tutulur. Bizde doktor alkol kullanıyor musun sorusunu sordu diye kalkıp da alkol kullanan fişleniyor mu diye başlık atıp kocaman sayfa yapıyorlar. Ya ayıptır, günahtır. Gerçekten bu ayıptır, günahtır, vicdansızlıktır. Doktor sormayacak mı? İlaç kullanıyor musun, alkol kullanıyor musun, sigara kullanıyor musun? Sormayacak mı?
Peki. Haşim Kılıç'a geçelim. Haşim Kılıç e, anayasa çalışmaları konusunda, yeni anayasa konusunda e, bazı mesajlar verdi. Ama ondan çok e, hayat tarzlarına yapılan müdahalelerin yarattığı hak ihlalleri insan onurunda kapanmayan yaralar açmıştır. Tarihimizde bunun örnekleriyle doludur. Bunlara yeni halkalar eklemek yorgun vicdanları daha da yoruyor dedi ve bunların da hükümete eleştiri olarak bugün yorumlandığını görüyoruz. Bu az önce konuştuğumuz içki düzenlemesi nedeniyle. Sizce hükümeti mi eleştiriyor bu sözlerle Haşim Kılıç?
Şimdi bakın sabahtan beri televizyon kanallarını dinliyorum. Arkadaşlar şöyle yorumlar yapıyorlar. Haşim Kılıç tam bir hukukçu gibi konuştu. Ben de oradaydım. Sabah dinliyorum bir televizyon kanalında. Ben de oradaydım diyor arkadaş tırnak içinde. Bir hukukçu gözlüğüyle olaya baktı ve çok net teşhis etti. Haşim Kılıç bir kere hukukçu değildir. Haşim Kılıç hukukçu olmayan Anayasa Mahkemesi Başkanı'dır. Dolayısıyla Haşim Kılıç da vatandaş Haşim Kılıç olarak burada fikrini söylemiş. Ama bir hukuk nosyonu ortaya koymasını kimse beklememeli. Benim zaten eskiden beri anlayamadığım hukukçu olmayan biri nasıl Anayasa Mahkemesi Başkanı olur? O açıdan da ben çok önemli bulmuyorum bu açıklamayı. Ama orada benim daha önemli bulduğum bir açıklama var bakın. Bugün e, Ruşen Çakır köşesine taşımış ve yaklaşan mezhep savaşları diye başlık atmış. Şöyle diyor bakın, aynen okuyorum.
Ankara'da düzenlenen Yüksek İstişare Konseyi toplantısının açılış konuşmasında önce Reyhan'daki terör saldırısı değindi. Muharrem Yılmaz'dan bahsediyor TÜSİAD Başkanı ve şunları söyledi.
Hı hı.
Türkiye mezhep nefreti üzerine kurulu bir jeopolitik oyunun içine çekilmemeli. Ancak insani yardım tutumunu da sürdürmelidir Suriye konusunda diye de e, burada parantez açmış. Devam ediyor tabii buradan itibaren Sünni Şii farkları Türkiye'ye giderek sertleşen bir oyun. Şimdi son dönemlerde sürekli bu pompalanıyor.
Mezhep savaşı.
Köprü ismi dahil aynı şey pompalanıyor Türkiye'de. Ben Muharrem Yılmaz'ı çok iyi tanırım. Süt konusunu çok iyi bilir. Ayran konusunu çok iyi bilir. Benim en yakın lise arkadaşımın amcasının oğludur. Ben onların orada çok yemek yemişimdir, gitmişimdir, gelmişimdir, Karacabey'e köylerine gitmişimdir. Muharrem abi iyi adamdır ama Sünni ile Şii ayrımını bildiğini bile düşünmüyorum. Dolayısıyla bu tip söylemler komik. Neye alet oluyorsun? Sana bunu kim yazdı, hangi danışmanın yazdı, eline verdi. Yapmayın bunları. Yani köprünün ismi üzerinden tartışma. Yok Yavuz Sultan Selim Alevileri katletti, şunu yaptı, bunu yaptı. Ne, ne kazanıyorsun? Köprünün teknik özelliğiyle ilgili basında tek kelime çıkmıyor. Köprü doğru köprü müdür, aynı anda trenle araba geçer mi, rezonans yaratır mı diye hiç kimsenin aklına gelmiyor.
Ama tartışmalı bir isim konmasaydı herhalde bunlar insanların aklına gelip tartışılacaktı diyebilir miyiz?
Seda Hanım, Yavuz Sultan Selim ismi tartışmalı olabilir mi? Yavuz Sultan Selim dediğiniz kişi Osmanlı'nın en önemli üç padişahından biridir.
Yani ama tartışılıyor.
Anadolu'da Türk Birliği'ni...
Şimdi şöyle baktığınız zaman başta Alevi e, kesim olmak üzere e, itiraz var. Yani e, bu, bu olmamalıydı e, diyen e, çok sayıda kişi var. E, tartışan var, eleştiren var.
Bakın şimdi köprünün açılış görüntülerini verelim.
Hı hı.
Onun üzerinden konuşalım. Yavuz Sultan Selim'e takılacaklarına bence orada verilen mesajı çok iyi anlamaları gerekiyor. Bakın görüntüleri vereceğiz şimdi. Kim var görüntülerde? İlk defa Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihinde böyle bir açılış gerçekleşti. Bakın kim var? Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı.
Hı hı.
Kim var? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Meclis Başkanı.
Meclis Başkanı.
Kim var? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Başbakanı. Kim var? İstanbul Müftüsü. Şimdi bu dört isim ve dört makam benim için çok önemli. Neden çok önemli? Bakın burada görüyorsunuz. Bir, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı neyi temsil ediyor? Bayraktaki forslarla birlikte baktığınızda tarihte kurulmuş bütün Türk ve İslam devletlerinin bayrağımızda yer aldığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanlığı makamını temsil ediyor. Yani geçmişten bugüne. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Meclis Başkanı neyi temsil ediyor? Türk halkının bugün Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yaşayan ve Türk halkı olarak tanımladığımız hangi etnik kökenden gelirse gelsin bütün o birliğin, bütünlüğün iradesini temsil ediyor Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Başbakanı neyi temsil ediyor? Halkın seçtiğini, halkın tercihini ve aynı zamanda kişisel özellikleri olarak Orta Doğu'da, Orta Asya'da ve dünyanın her yerinde, Balkanlarda ezilen Müslümanların ve insanların kafasındaki liderliği temsil ediyor Recep Tayyip Erdoğan. İstanbul Müftüsü de bizim her zaman baskı altına alınıp kendimize bile söylemeye korktuğumuz Kendi dinimizi yani İslam dinini temsil ediyor. Bu ne demek biliyor musunuz bütün bunların bir araya gelmesi? Resim o kadar güzel ki bu resim. Bu resim şunu söylüyor. Biz geçmişte emperyal oyunlar tarafından Ankara İstanbul arasına sıkıştırılmış olabiliriz. Ama bizim geçmişimiz bu değil ve biz bu Ankara İstanbul arasındaki sıkışmışlıktan çıkıp Orta Asya'dan Orta Doğu'ya, Orta Doğu'dan Balkanlara yeni bir Türk İslam dinamiği medeniyetinin temellerini atıyoruz görüntüsüdür bu. Bu Türkiye'nin cihan şumul eski haline dönmesi için ortaya konmuş bir manifestodur. Bir dünyaya meydan okumadır. Yavuz Sultan Selim ismi de o açıdan çok önemlidir. Anadolu'da birliği sağlayan, kafa kaldıran İran'a kafasını kaldırmaması gerektiğini öğreten, Orta Doğu'da bugüne kadar ki bütün denklemi düşündüğünüz zaman en kalıcı iz bırakmış, Afrika'da en kalıcı izi bırakmış ve dünyada sadece iki büyük komutanın alabildiği Mısır medeniyetini fethetmiş. Birincisi Sezar'dır Mısır'ı alan, biliyorsunuz.
Evet.
İkincisi Yavuz Sultan Selim'dir.
Hı hı.
Başka Mısır fethi yok.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunları dikkate aldığınız zaman Orta Asya'dan Orta Doğu'ya, Orta Doğu'dan Afrika'ya, Afrika'dan Balkanlara kadar yeni cihan şumul varlığımızın bütün dünyaya ilan edildiği manifestodur o temel.
Peki.
Onun için Yavuz Sultan Selim miymiş, oy muymuş, buy muymuş? Bakın orada her şey var. Tarih var, irade var, maneviyat var, geçmiş var, gelecek var. Onun için çok iyi Türk halkının iradesi var, meclis başkanı da orada. Çok iyi, bu resim çok iyi anlaşılmalı.
Aleviler diyor ki yani Yavuz Sultan Selim e, işte e, ortaokul, lise tarih kitapları dışında e, tarih okuyan herkes tarafından işte e, Yavuz Sultan Selim Alevileri öldürmekle, katletmekle bilinen bir padişahtır. Şimdi bunun aksini söyleyen tarihçiler de çıkmıştır, aksini düşünenler de olmuştur. Ama eğer çok önemli bir kesim böyle düşünüyorsa eğer buna rağmen bu ismin verilmesi o toplumu, o topluluğu, o kesimi rencide etmek e, ve saygı duymamaktır kimliğine, kültürüne şeklinde bir eleştiri var. Sizce tamamen mi yersiz ve haksız?
Bu eleştiri tabii Aleviler diyor ki demek doğru değil. Yani Alevilerin tamamını kapsıyor olamaz bu eleştiri. Sadece sesi çıkan birkaç kişi Cumhuriyet Gazetesi'ne konuşmuş, onlar var ve birkaç gazetede var. Ben onlara bugün İbrahim Kiras'ın yazısını okumalarını tavsiye ederim Star Gazetesi'nde.
Hı hı.
Yavuz Sultan Selim'in aslında bu konuda geçmişte kendine üstüne yapıştırılan etiketlerin addine, ha, aksine bu konuda geçmişteki faaliyetlerinin farklı olduğunu çok güzel anlatmış İbrahim Kiras.
Hı.
Dolayısıyla Yavuz'a yapıştırılmaya çalışan Alevileri katletti damgasının aslında gerçek olmadığını yeni tarihi delilleriyle ispatlamış. İbrahim Kiras'ın yazısını okumalarında çok ciddi bence yarar var.
Hı hı.
Ama tekrar diyorum bakın.
Türkiye Cumhuriyet Devleti Alevilere haksızlık yaptı mı? Yaptı. Yavuz'dan daha fazla yaptı. Yavuz'dan daha fazla yaptı. Cumhuriyet hükümetleri Yavuz'dan daha fazla Alevilere haksızlık yaptı geçmişte. Ama son on yıldır, özellikle son birkaç yıldır ortaya konan yeni bir sentez, çözüm süreciyle birlikte bence Türkiye Cumhuriyeti Devleti geçmişten gelen hatalarını düzeltmeye başladı. Bakın, biz geçmişte Kürtlere haksızlık yaptık mı? Yaptık. Onların da ileri gittiği noktalar oldu. Devletin de onlara karşı yaptığı haksızlıklar oldu. Dışkı yedirdiler bu ülkenin üniformasını taşıyan insanlar. Bazı insanlara. Köyler yakıldı. Ama şimdi nasıl? Kucaklayıcı bir şekilde hatalar düzeltiliyor, yaralar sarılıyor. Şimdi bence bu yazılar gibi, yok Orta Doğu'da bir Sünni-Şii çatışması, bunun Türkiye uzantısı gibi yazılarla Aleviler Türkiye'de nasıl bir tuzağa düşürülmek isteniyor, bence onu sorgulasınlar. Bakın tekrar ediyorum. Bugün TÜSİAD Başkanı'nın konuşma metnine kadar sızdırabiliyorlarsa bu görüşü, bu tezi. Dedim ya, Muharrem abinin bu işlerden hiç haberi yoktur. Danışmanı kim yazmışsa, vermişse, koymuşsa önüne.
Hem de dediniz ki Sünni ile Şii ayrımını bile bilmeyecek kadar dediniz.
Bilmiyor olabilir, evet bilmiyor olabilir.
Evet.
Bu işi Türkiye'de kim pompalıyorsa, Aleviler nasıl bir tuzak içine çekilmeye çalışıyorlarsa onu bence sorgulasınlar. Bu ülkede Ahmet Yesevi'nin adı geçmezken Recep Tayyip Erdoğan Ahmet Yesevi'den geldim diye başladı konuşmalarına beş yıl boyunca. Ahmet Yesevi'nin kim olduğunu bu ülkede hala çoğu insan bilmez.
Ee,
Dolayısıyla bütün bunları dikkate aldığınız zaman bence bu tip tartışmaların altında Orta Doğu'da nasıl bir Sünni-Şii çatışması yaratılmak isteniyor tezi pompalanıyorsa Türkiye'de birileri Alevi kardeşlerimizi maalesef sokağa dökmeye çalışıyor ki bugün Cumhuriyet Gazetesi'nin manşeti Aleviler sokağa dökülüyor.
Yiğit Bey, e, Taksim'de neler oluyor Gezi Parkı ile ilgili?
İç sayfalarda.
Malum son iki üç gündür e, sürekli yine polisin müdahalesi, e, protestocuların e, direnişi, işte tazikli su, gaz bombası, e, biber gazı özür dilerim. E, ve işte biliyorsunuz sosyal medyada da neredeyse başka bir konu konuşulmuyor.
Şimdi Seda Hanım, Taksim'de ne yapılıyor? Bakın ben size sorayım işte. En, en güzel örnek ikimiz arasında. Taksim'e ne yapıyorlar Gezi Parkı'na?
Gezi Parkı'nı e, Topçu Kışlası'nı yapıp e, yerine de e, oraya da o bölgede bir e, Başbakan Erdoğan açıklamasına bakacak olursak e, alışveriş merkezi yapılacak.
Evet.
Evet.
Alışveriş merkezi, Topçu alışveriş merkezi yapılan kültür merkezinin onda biri kadar.
Topçu Kışlası alışveriş merkezi.
İçine kültür merkezi yapılıyor. Hı hı. Konferans salonu yapılıyor, tiyatro salonu yapılıyor, kütüphane yapılıyor. Bir bölüme de tabii ki bunun ticari olarak dönmesi için bir alışveriş merkezi planlanıyor. Ama hiç kimse geri kalanları konuşmuyor. Kültür merkezini konuşmuyor, tiyatro salonunu konuşmuyor, orada yapılacak etkinlikleri konuşmuyor. Modern, içine arabanı park edip gidebileceğin yeni bir merkez olabileceğini konuşmuyor. Sadece ve sadece alışveriş merkezini konuşuyor. Ha, projeye tamamen karşı olabilirsiniz.
Orası park kalsın diyebilirsiniz. Bu sizin hakkınız. Ama burada projenin ne olduğunu ilk önce anlamaları gerekiyor. Polisin müdahale şeklini ben de beğenmedim. Ben de karşıyım. Bırakın beş gün otursunlar, on gün otursunlar, yirmi gün otursunlar. İnşaat bir sene sonra başlasa bir şey olmaz. Müdahale şekli yanlış. Sabahın köründe git orada insanlara müdahale et.
O zaman öncelikle onu konuşmak gerekmez mi sizce? Yani eğer polisin müdahalesi yanlışsa, çünkü o yanlış müdahale sonucu eğer yaralananlar oluyorsa, bir can güvenliği e, sorunu ortaya çıkıyorsa, o zaman e, örneğin oradaki projeden ve buna olan eleştirilerden ya itirazlardan önce polisin müdahalesi öncelikli konu olmamalı mı?
Bakın onu söylüyorum zaten. Polisin müdahale şeklini ben hı hı. doğru bulmadım bu sabahki müdahale şeklini. Hı hı. Bir ay otursunlar ne olacak? Bir ay içinde zaten kalkıp gidecekler. Bir ay oturamazlar bile. İki yıl otursunlar. İki yıl içinde bekleyin sabırla oturmaları bitsin. Hiçbir şey olmaz. Ama Türkiye bu konuyu tartışır. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Normal vatandaşa müdahale etmek ayrı ama bugün bir resim var. Terör örgütlerinin uzantılarının polisle çatıştığı yerler var. Onları da ayırmak lazım. Polise de haksızlık etmemek lazım. Yani orada, evet, orada gördüğünüz herkes normal vatandaş değil.
Ve provokatörler var diyorsun.
Oradan geçen Ayşe teyze orada oturuyor mesela. Ben burada diyor parkımı istiyorum. Otur teyzeciğim üç ay protesto et. Ama orada bazıları var ki mesela ellerinde kitaplar, ellerinde flamalar, polis kalkanlarının önünde resim çektiriyorlar. Birçok gazetede var. Şimdi oraya bakarsanız bu arkadaşlar normal vatandaş değil. Bunlar provokatör. Ve bu provokasyonun arkasında bakın çok açık bir şey anlatayım. Son iki haftada içeriden ve dışarıdan Türkiye Cumhuriyeti Devleti hükümetine yönelik bir yıpratma kampanyası başlatıldı. Bu yıpratma kampanyasının içinde alkol çarpıtması var, sigara çarpıtması var, hayat tarzı müdahale çarpıtması var, Orta Doğu'da büyük savaş çarpıtması var, Gezi Parkı çarpıtması var ve piyasalarda manipülasyon var. Bugün faizi görüyorsunuz. Faiz inanılmaz seviyede bir tepki verdi yukarı doğru. Dolar bir doksan sınırına dayandı. İ M K B'de çok ciddi satışlar var. Bütün bunlar, burada atılan bazı manşetler ve köşe yazıları dahil, aynı merkezden yönetilen bir itibarsızlaştırma operasyonudur. Tekrar ediyorum, köprü çarpıtması da bunun içindedir. Çünkü Türkiye belli bir yere doğru gidiyor, belli bir yerden kalktı. Şunu düşünüyor mu insanlar? Bugün yedi yüz elli sekiz milyar dolar gayri safi milli hasıla var. Eğer bütün bu ekonomik hedefler tutarsa projeler, iki bin yirmi üç gayri safi milli hasılası iki nokta iki yüz elli trilyon dolar. Yani iki trilyon iki yüz elli milyar dolar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu bütün varlıkların üçe katlanması demek. Yani oturduğunuz ev de üçe katlanacak, maaşınız da üçe katlanacak, arsanız da üçe katlanacak, tarlanız da üçe katlanacak değer olarak. Şimdi bu on yıllık süreçteki bu üçe katlanma süreci gözden kaçırılıyor ve bu üçe katlanma sürecinde Türkiye'nin kanını emen o yerleşik düzen küçük kalacak. Bütün dertleri o. Bakın bir balon düşünün, küçük, az şişirin, üzerine bir nokta koyun.
Az şişirmişken nokta önemli bir yer tutar. Sonra balonu daha çok şişirin. O nokta büyük balonun üzerinde daha küçük kalır. Yerleşik düzenin bugünkü derdi de o. Türkiye büyüdükçe onların kontrol ettiği alan küçük kalıyor. Çünkü büyüyemiyorlar. Türkiye büyüdükçe onların hakim olduğu alan küçük kalıyor. Bakın bugün çok güzel Sabah gazetesinde yazı var. Faiz lobisi son bir haftada ne yapıyor diye. Türkiye'de finansal manipülasyon var son bir haftada. Faiz lobisinin çok ciddi manipülasyonu var. Dolayısıyla bütün bunların evet, bütün bunların organize bir hareket olduğunu çok iyi insanların anlaması gerekiyor.
Bir iki cümleyle toparlayalım Yiğit Bey lütfen. Bitti süremiz çünkü.
Hı hı. Yanlış yok mu? Yanlış var. Hatasız kul olmaz. Dolayısıyla hükümetlerin de yanlışları var. Yanlış atılan adımlar var. Projelerin içinde yanlışlıklar var. Ben de mesela A V M yapılmasına kuş dilinde karşıydım Kadıköy'de. Bunu da defalarca burada söyledim. Hı hı. Çevre Bakanlığı iptal etti projeyi. Dolayısıyla yanlışlar var. Ama genel ve büyük gidişi, transatlantiğin gidişini görmeden sürekli hı hı. özellikle bazı grupların tahrikleriyle bunu bir propaganda haline getirdiğiniz zaman o tabii ki olmaz. Dolayısıyla ben herkese şunu söyleyeceğim. Sakin olmakta yarar var. Türkiye'nin nereye gittiğine bakın. Bugün gene yazılar başlamış. Türkiye İran olur mu olmaz mı? Hürriyet Gazetesi'nde Ertuğrul Özkök'ün yazısı var. Çok umutlu, Türkiye İran olmaz diye son not düşmüş. Yani şunu söylüyor açıkça. Türkiye İran olmaya doğru gidiyor. Bunları biz çok gördük. doksan yedide gördük. Daha önceki manipülasyonlarda gördük. Her zaman bu tip manipülasyonların arkasından başka çıkar hedefleri ortaya çıkar.
Hı hı. Peki.
Türkiye, bakın son cümlemi söyleyeyim.
Peki.
Türkiye bu tip kavgalarla bin sekiz yüz yetmiş altıdan iki bin üçe iki buçuk trilyon dolar faiz ve varlık kaybetti. Darbeler oldu ama o hep yerleşik düzen cebini doldurdu. Onun için halkımız sakin olsun ve bu tahriklere kapılmasın.
Peki. Yiğit Bulut, teşekkür ediyoruz. Ee, evet, gündemdeki e, öne çıkan konuları konuştuk. Üçüncü köprü tartışması, Gezi Parkı, içki düzenlemesi e, ve e, moderatörün de yavaş yavaş bize ayrılan bölümün sonuna geliyoruz. Ama kısa bir aranın ardından e, Pelin Karabay'la karşınızda olacağız. Sözü devredeceğiz. on iki Ajansı için birazdan görüşmek üzere.